Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Among Us oynuyoruz. Kaan'la şimdi sesimizi kapatıyorum ben. Kaan, kapatıyorum sesimi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Atadan şüphelendim.
Kaan, sesi kapat. Benden. Kaan, beni ölü şişko yaptılar.
Kim?
Rur sekiz men. Şimdi Kaan ben şey şimdi ben şüphelendim mi benden?
Hayır. Evet. Hayır. Ben direkt oy verdim.
İkinciyi bilmiyorum ama.
Ata sesini kapat.
Tamam. Hayır, kapatmaya gerek yok ki. Ben nasıl olsa öldüm.
Tamam, seninki açık kalsın o zaman.
Hadi ben kapattım. Öldüğüm yerde doğdum. Hemen zaten beni öldürüyorlar. Bu iki hileyi izleyeceğim. Kaan, şüphelendiğin birisi var mı? Kaan. Kaan, açabilirsin.
Turuncu olarak.
Ne?
Turuncu.
Bana da öyle geldi ama.
Ben ama yine Rus sekiz mene verdim. Hadi bay bay. Ka- ben sesi kapatıyorum.
Tamam, ben veremiyorum.
Abi skip, skip'e niye yalvarıyorsun?
Evet. Ben şurada görev yapayım ki kazanalım.
Ata.
Kaan ikinci sert ver.
Dedim. Dedim.
Çünkü ben görevi yaptım, hala yapmaya çalışıyor. Yapma ihtimali yok değil mi?
Imposter. Hiç gözünün önünde birini kestim ben.
Yok. Sertveri izleyeceğim ben ama.
Onu izle.
Bakalım ne yapıyorsun?
Hadi bay.
İnsan yok dedi, gitti buradan. Gidiyor. Kaan reaktörde görev var mı hiç? Kaan, Kaan, Kaan.
Efendim.
Kesinlikle Sel, Veris, Snage ve Rur sekiz men.
Ay.
Kaan sen de olabilirsin ama şu an he.
Benden şüphelendin mi gerçekten?
Şüphelendim ama birinci şey Rur sekiz men.
Ya doğru senin kestiği için biliyorsun. Ata.
Efendim.
Ben değilim. Gerçekten. Ay gittiniz masum adamı, adamı attınız ya. Impostermış.
Oha! Arkadaşlar imposter çıktı. Kaan o zaman Rur sekiz men diğerini de seç. Ben senin yanındayım şu an.
Aynen öyle.
Kaan senden şüpheli gözüküyor. Kaan bunu görevi yapamıyorum ben. Kaan bu görev nasıl yapılıyor?
Kaan, Kaan. Çabuk sesi aç.
Kim?
Kaan gözümün önünde mavi kesti. Maviyi kesti. Doğradı resmen.
Kim?
Açık maviyi kesti Rur sekiz men. Gözümün önünde doğradı. Onu seç. Ben seçemiyorum.
Ben verdim. Hadi lan şunu yolla. Bay bay. Ya gitti gitti masum adama, adama gittiniz ya.
Uf ya, ka- kaybettik. Kaybettik Kaan.
Kaybetmedim. Herkes ortada büyük ihtimal. Şu an birimizi kesti.
Seni kesebilir ha. Ondan kaç.
Kaçıyor zaten.
Ta! Geliyor. Kaybettik be Kaan ya. Niye ölüyorsun Kaan ya?
Ben olursam senin işini bitireceğim. Söyleyeyim mi onu?
Ne? Efendim?
Ata, şimdi ilk ben olursa senin ilk işini bitirecek kişi benim. Merak etme. <laughs>
Bera, sen beni mi keseceksin ilk?
Evet, ben seni- Ya, Ata sen misin?
Kesin Kaan. Arkadaşlar Kaan'dan şu an çok şüpheleniyorum.
İnanmıyorum.
Acayip. Kaan geliyor. Ben şu Kaan'dan kaçayım da. Neyse.
Ata niye beni takip ettin?
Kaan'dan çok konuşuyor. Çok şüpheleniyorum. Kaan şu an çok şüpheli. Görev tamamlandı.
Ata sensin. Ata
Kaan ben değilim. A- açıkça söylüyorum değilim ben.
sensin.
Ben skip vote diyorum çünkü kimseden şüphelenmiyorum şu anlık.
Bay bay.
Beni niye seçiyorsunuz?
Bay bay. Bak bay bay.
Herkes beni mi seçti? Beni seçme ihtimalleri yok ki hepsinin.
Ben Ataydı ya.
Kaan ben değilim. Aa olmuş.
Bay bay.
Kaan ben değilim.
Sensin.
Kaan değilim. Yemin mi etmemi istiyorsun ya?
Evet, sen, evet sensin.
Yemin ederim ki değilim. Kaan ben değilim <laughs> Kaan ya. Kaan aç aç. Kaan sesi aç. Kaan ben değilim Kaan. Ben skip ben skip vote bir.
Bay bay.
Ben değilim Kaan ya. Ben değilim Kaan.
Ha değilmiş lan. Hadi bay bay o zaman. <laughs>
İnşallah ilk seni öldürürler. Üf ya hep beni öldürüyorlar arkadaşlar ya. Kaan.
Efendim.
Sen katil değilsin ama Rurmen de değil. Selver Snage bence.
Bilmiyorum ama. Ademi de olabilir. Rulmen sekiz men de değil. Aman Rul sekiz men. Herkes niye Ademi dedi? O da olabilir ama. Kaan o zaman o. Kaan o. Kaan. Kaan bu bu bu. Turunculu kaç.
Kessene lan. Kessene lan.
Kaan buradan geliyor. Buradan buradan. Kaan oradan geliyor.
Abi.
Kaan oradan geliyor.
Kaybet. Her türlü kaybet.
Senin yüzünden ya.
Ne benim yüzümden?
Üf ya inşallah katil olurum da keserim seni ya.
Böyle bir şey diyorsun ya. Ben zaten hiç, hiç olamıyorum. Bunu bil. Ata oyun beni imposter yapmıyor.
Neden ki ya? Üf. Neyse.
Ben hiçbir şey yapmayacağım vallahi.
Sesini kapatsana.
Kapattın mı sesi?
Kaan. Aç aç. Kaan aç.
Ata?
Kaan kim? Kaan Kaan.
Şuraya çık. Şuraya getir.
Ya hayır ya.
Nereye kaymış o?
Onu o sevmediğim çorap benim. Ben o çorabı sevmiyorum.
Ben de yemek sevmem, çorap sevmem.
Ata bay bay.
Kaan ben değilim.
Ata üstte yazdığıma bak. Bay bay.
Benim adım çıkmamış ki. Aynıyız.
Sen git ya.
Çık şuraya.
Ya basma hakkım yok mu?
Koltuğa çık, koltuğa dur. Orada otur böyle.
Ata?
Efendim.
Efendim Kaan.
Sence ben neyim?
Evet.
Neyim?
Imposter.
Gel buraya Ata.
Nereye? Kaan ben senin nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Ya ben de.
Kaan sen nereye geleceğimizi söyle. Burada mı? Hadi bay bay Kaan. Hadi bay bay.
Pislik.
Kaan aç. Kaan açar mısın? Kaan bana pislik mi diyorsun? Tamam sen istedin bunu Kaan. Bana niye pislik diyorsun?
Ata niye beni öldürüyorsun?
Çünkü sen çok konuştun.
Çünkü sen beni öldürdün değil mi?
Evet. Oyunun amacı neydi?
İmpostor olduğumda ilk hedefim sensin.
Ben oyundan çıkacağım ki bundan sonra. Hı. Ve atı press olmayan, press olmayan, atı press olmayan, press olmayan X'im. Kamala falamami, kamala falamami, o o o. Kaan ağladın mı Kaan? Ağlama Kaan, ağlama. Ben oyundan çıkayım çünkü Kaan. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.